Her gün kendi aramızda oynuyoruz yani.
Niye istemedim onu?
Yani beraber oynuyoruz yani.
Şu vuruşlara bak amına koyayım, benden şüpheleniyor. Baksana şu vuruşlara. Ananı sikeyim ya.
Mami, Mami bu laf tanıdık geliyor mu?
Saçmalama bak.
Mami yirmi vurmuş, ben on vurmuşum, adamlar benden video istiyor.
Saçma bak.
Mami diyor ki benden istemiyorlar.
Köpek gibi saldırıyor adam. Amına koyayım şuna baksana yapmıyorum ama. Böyle istiyor büyük ihtimal.
Burada. Tünel.
Kessene.
Tünel üst. Açıkta fare. Kendi kule altı. Sana bırakacağım diye öldüm ha bu arada Mami.
Yok lan.
Kaça kaç oynadım çünkü.
Bak amına. Şimdi videoda giyseydik yarraymıştık amına koyayım. Bize öyle demişler.
Eee.
Vallahi adam vurmadı.
Allah'tan ben alamıyorum dayı. İsteyene görüntülü arıyorum ya gruptan. <laughs> Her türlü vuruyorum. Oha Mami.
Kule kule.
İstiyor Mami bence.
Aa yan kule. Abi.
Kule. Mami.
Oğlum vallahi adam göremiyor sandım.
Mami. Kule kapısındaki adama vurdun ya. Ananı sikeyim. Şey, dürbünü açıktı dayı, adamın ölüşünü gördüm.